Evet.
Yaygın olan ve derinliği olmayan yaklaşıma rağbet edersek ihtiyaçlar temelli, vazgeçilemez şeylerdir deriz. Buna karşılık isteklerimizin temelsiz olabileceğini, isteklerimizden vazgeçebileceğimizi kabul etmeye yatkınızdır. Sahiden öyle mi? İnsan olarak
Mesela burası önemli ama, değil mi? Yani ya insanın ihtiyaçları varsa bunlar giderilecek. Yani bu tartışmaya kapalı. Ama arzularımız, isteklerimiz varsa ya yani her arzuladığını, her istediğini de yapmak zorunda değiliz. Yani olmaya da bilir diyebiliyoruz.
Hmm, evet.
Ama gerçekten bu böyle mi mesela? Gerçekten yani bu çok netameli bir konu. Yani bizim için ihtiyaç olan ne mesela? Bu çok <laughs> gri bir alan gerçekten. Hani dünyada neye muhtacız mesela? Neye ihtiyacımız var filan? Burada benim aklıma şu ayet geldi de hani Kur'an'ı işte başlıyoruz. Daha doğrusu başlayacağız. Fatiha ile karşılaşıyoruz. Yani oradan Kur'an'a girişi öğreniyoruz. Yani Kur'an'la nasıl karşılaşılır filan. Orada hani ilk üç ayeti o tefsirciler şey diye ayırt ediyorlardı. İlk üç ayet Allah'a ait olan kısım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahman, Errahim. Maliki yevmiddin. Sonra Allah'la kulu arasındaki bağlantıyı tesis edecek şekilde söz kula geçiyor. Hani kul ne yapar? Allah'tan ister işte yani. İstediği şey İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. İki şeyi istiyoruz orada biz. Yani iki şeyin istenmesi esasına kurulu bir irtibat zemini orası. Bir tanesi İyyâke na'budu. Yani kulluk dediğimiz şey sadece Allah'a mahsus kılınacak. Dolayısıyla orada bir özgürlük problemi var aslında. Allah dışındaki her şeye karşı özgür, Allah karşısında da boynumuz eğri olacak. Dolayısıyla o eğiklikten, o eğilimden bir iyilik hasıl olacak. Bizim iyi diye bildiklerimizin tümü de o resme uygun olan şeyler olacak. Dolayısıyla bizim iyilikten anladığımız oradaki eğiklikten doğacak. Yani bizim kulluk formumuz özgürlükle paradoksal olarak iç içe. Değil mi? Yani burada onu orada öğreniyoruz. Dolayısıyla geçiyoruz şeye İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Onun diğer yüzü diye ben ona bakıyorum. Yani istianeyi sadece Allah'a mahsus kılmak. Yani insanın kendisini sadece Allah'a muhtaç hissetmesi, bütün ihtiyaçlarını da Allah ne diyelim Allah'la kurduğu irtibat dolayımında giderebileceğini düşünmesi. Yani sadece kendisini Allah'a muhtaç hissetmesi. Bu iki şey ilginç bir şekilde birbirine bakışık olarak Allah'la kulu arasındaki kulluk sözleşmesi ki şeyde bazı tefsirciler mesela o ayeti öyle şey yapıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. İki şey üzerinden kuruluyor. Bir tanesi kulluk mevzusu ki onun özgürlükle alakası. İkincisi de insanın kendisini sadece Allah'a muhtaç hissetmesi, yani bütün ihtiyaçlarını neyse o sadece Allah'a ne diyelim dönük olarak yani bütün ihtiyaçlarının <clears throat> Allah tarafından giderileceğini düşünmesi filan. Bu iki şey gerçekleştiği zaman ancak hani gerçekten biz Allah'ın muhatabı olabilecek aralığa geliyoruz galiba. Dolayısıyla hani bu o ayet aklıma geldi de. Şimdi ihtiyaç diye bir şey üretiyoruz. Yani normalde hani dünyaya gelmiş olmakla, insan olmuş olmakla falan gerçekten bizim bir takım ihtiyaçlarımız var. Muhtacız. Çünkü zayıf yaratılmışız. Bunlar neler mesela? Bunun hiçbir zaman adını koyamıyoruz yani. Çok gri bir alan. Çoğaldıkça çoğalmaya müsait bir alan. Hani ihtiyacın zarureten giderilme talebi dolayısıyla ki çünkü biz muhtacız yani zayıf yaratılmışız. Oradaki zorunlu zemin çoğaltılarak bir manipülasyon üretiliyor aslında. Yani bunu şeytan da yapıyor, şeytansılar da yapıyor.
Hmm.
Yani bunu biraz uzadı ama hakkınızı helal edin. Hani orayla bir bağ var galiba. Yani temel bir mevzu olması açısından. Şimdi arzuyu da mesela ihtiyaç formuna dahil ettiğimizde mazur hale geliyoruz. E ne var canım? Adamın ihtiyacı var filan <laughs> dediğinde şey yapabiliyorsun yani. E doğru canım, adamın ihtiyacı var filan diyorsun. Arzu da mazeretini aslında ihtiyaç formundan giderebiliyor yani.
Cinsellik de insani bir ihtiyaç.
Yani mesela yani değil mi? Evet hocam, af dileyerek uzadı biraz ama.
Sahiden öyle mi? İnsan olarak isteklerimizin ihtiyaçlarımızdan önde geldiğini söylemek daha doğru değil mi? Evet, daha doğru. İnsanlar olarak ihtiyaçlarımız diye bildiğimiz, ihtiyacımız sandığımız şeyler birer yapıntı. Oysa isteklerimiz özümüzden yayılan eğilimlerin uzantısı.
Gerek kendimize özgü, gerekse başkalarına özgü ihtiyaçların neler olduğunu söyleyebilmek için öncelikle ihtiyaç sahibi yaratığın mahiyeti hakkında bir karara varmamız gereklidir. Kimin ihtiyaç içinde olduğunu söylüyorsak, ben sayfayı bekliyorum. Artık o elimizin altındadır. Kendi ihtiyaçlarımız derken de kendimizi el altında bulundururuz. Neye ihtiyacı olduğunu bilecek kadar bir tanıma sokuşturduğumuz yaratıklardır ihtiyaç sahipleri. Bakımını üstlendiğimiz hayvanların nelere ihtiyacı olduğunu düşünürüz de bozkırın ortasında bir kış gecesi karşımıza çıkan aç kurdun bizi yemeye ihtiyacı olduğunu düşünmeyiz.
Yani değil mi? Hı hı.
Güzel olmuş.
Şurası da bence baya altı çizilmesi gereken bir şey abi.
Neresi hocam?
Neresi? Neresi? Evet. <laughs> Az önce
Kimin ihtiyaç içinde olduğunu söylüyorsak artık o elimizin altındadır. Bu cümle mi?
ha, özümüzden gelen şey vardı ya.
Değil mi? He. İnsanlar olarak ihtiyacımız diye bildiğimiz, ihtiyacımız sandığımız şeyler birer yapıntı, oysa isteklerimiz özümüzden yayılan eğilimlerin uzantısı.
Ha, aynen.
Yani, değil mi? Evet.
Mesela burada herhangi bir şeyi insan bir şeyi kendisinin isteği olarak söylediği zaman o istek eğer toplumda çok hoş karşılanmayan bir istekse yadırganma şeyi var. Ama ihtiyaç dediğin zaman o yadırganma şeyini de ortadan kaldırmış oluyor.
Evet. Değil mi? Yani. Yani mesela işte adam parayı biriktiriyor, değil mi? Veya işte adam evi çoğaltıyor. Veya nasıl diyelim, adam gidiyor faizle şey yapıyor, uğraşıyor falan. Şimdi bunu ihtiyaç listesi olarak kullandığında mesela aslında çok ikincil, üçüncül bir şeyi gerçekleştirme çabası içinde giriyorsun. Yani normalde mesela bir yani burada da gerçekten çok net şey yapmış. Eğer bir istek formu olsa o istek bizatihi benden ortaya çıkan bir şey. Hani ben onu gerçekleştiriyorum, canım istiyor falan diyebilirsin yani. Ama bir şey istek olmanın ötesinde mesela sırf dünya algımız dolayısıyla işte listelenmiş ihtiyaçlardan bir tanesi ise bu gerçekten <laughs> yani normalde senin senden talep ettiğin bir şey olmaktan daha çok kültürün, toplumsal organizasyonun filan, algıların filan, hani aslında bu bir kültür formunun Üretmiş olduğu bir şey olarak sen onu öğreniyorsun. Bu böyledir. Yani bu ihtiyaçtır falan. Hani dönem dönemde şey yaparız. Abi araba artık ihtiyaç ya falan diyorsun mesela.
Hı.
Ya olmaz yani o da mı olmayacak falan. Şimdi normalde bu üretilmiş bir şey yani, değil mi? Yani kesinlikle şu olacak falan diyor mesela adam.
Evet.
Şu olacak falan. Yani o ihtiyaç aslında başka bir kültür formuna geçtiğinde çok lüzumsuz bir şeye dönüşebilir yani. Dolayısıyla hani burada gerçekten bunu fark etmek lazım. Yani insani olan ile yapıntı olan arasında gerçekten çok şey bir mesafe var yani. Farklı bir mesafe var. İlginç bir şekilde biz hani yapıntı olanı daha öne almak konusunda çok şeyiz. Aslında bu şu anlamada geliyor galiba. Önemsediğimiz kendimiz değil aslında. Hani kendimize bile başkalarının gözüyle bakıyoruz. Yani dolayısıyla kültürün gözüyle bakıyoruz yani. İşte kendimiz kendimizle kalamıyoruz baş başa mesela. Öyle olsa en azından isteklerimizi gerçekleştiririz yani. Gerçekten önemli yani.
Bir de olmazsa gibi oluyor.
Bir de
Evet.
bir de mesela şunu da isteklerimiz özümüzden yayılan eğilimlerin uzantısı diyor ya.
Evet.
Mesela adamın, insanların, herhangi bir insanın isteklerinden mesela onun özüyle ilgili, özünde ne sahibi olduğuyla ilgili de bir fikre varılabilir bu cümlede.
Değil mi yani? O da olur. Ama normalde mesela arzu bizatihi yani insanın yaşamsal olanının ayakta tutulmasıyla alakalı bir şeydir. Yani arzu tamam günah üretir de aynı zamanda arzu bizi hayatta tutar yani.
Evet.
Tabii tabii aynen.
Değil mi? Yani normalde ne yapıyor işte İslam? Arzuyu bir forma kavuşturuyor. Yani evet, sana zarar vermeyecek.
Yok etmiyor yani.
Yani senin özünü yok etmeyecek, istikametini bozmayacak ve ama sana enerji temin edecek. Yani o atılım gücü verecek bir forma sokuyor. Yani işte arzudan yoksun hale gelirsek atılım gücü bizde sıfırlanır yani. O zaman neyle iş yapacağız biz? Eylemi nerede üreteceksin yani? Çok belalı bir şey o. Yani biz şey değiliz işte, mesela adam keşiş. Eylemi azalttığında, yani arzuyu azalttığında eylemi de azaltmak zorundasın yani. Sabit bekliyor mesela yani. İşte o şeyi enerjiyi en aza indiriyorsun. Yani devinimi en aza indiriyorsun yani. Saf düşünce formuna geçiyorsun filan. E, işte
Şey, mesela eylemin öne alınması şeyi de hatırlatabilir. Mesela esnemek yerine aksırmak, esnemek şey yapılıyor, tavsiye edilmiyor.
değil mi yani burada? Evet. Evet.
Ama aksırmak daha tercih edilir.
Değil mi yani? Biri eylemden düşmeyi, biri eyleme geçmeyi temin ediyor.
Evet.
Evet, yani mesela bunları konuştukça bazı şeylerin daha parlak hale geldiği vaki. Yani konuşmasak mesela, bu üzerine konuşmamış olsak bu hakikat hani kendisini göstermediğinde görülemiyor. Galiba bizdeki o görü dediğimiz şey böyle çalışıyor galiba. Hani dikkatle baktığında, o farkındalık halini yaşadıkça mesela sen aslında onu fark etmeye, hissetmeye başlıyorsun. Yoksa var yani, böyle bir şey var normalde, hepimiz az çok bunu bir tarafımızdan biliyoruz ama üstünde konuşmayınca, üstünde durmayınca mesela, daha dikkatli bakmayınca bu bizim için bir hakikat değeri taşımıyor. O da ilginç yani.